mülkle meleküt cephesini şöyle anlamak lazım zihne yaklaştırmak için. Buinki teknoloji hakikaten teknolojideki gelişmeler birçok iman hakikatlarını da zihnimizde daha güzel algılamaya, anlamaya vesile olmuş oluyor. Bunun en güzel misalı işte bilgisayara bakın. Şimdi bilgisayarın bir mülk cephesi var. Nedir mülk cephesi? İşte bilgisayarın kasası var, mouse var, tuşları var, klavyesi var. Bu mülk cephesi. Bir de bilgisayarın meleküt cephesi var bilgisayarın içerisindeki işletim sistemi. Windows 7, 8, XP. Mülk cephesi noktasından bakınca zahiren iş gören önünüze klavye var. Parmaklarındır, tuşlardır, mouse'dur. Bir de ekranda tecelli eden görüntülerdir, hareketlerdir, söz ve fiillerdir. İsmi zahir noktasından bakınca uzaydan gelen bir mahluk bilgisayarın önünde oturan bir adama baktığı zaman ne yapar? Elinde mouse, kitap yazıyor, makale yazıyor, resim çiziyor, çeşitli bilgisayar teknolojisi içerisinde faaliyetler görüyor. Şimdi bu mülk alemine benziyor. Sıtların cevelanı. Esas bilgisayarın içerisinde iş gören onun işletim sistemidir. Cenab-ı Hak külli şeyin sebebi sırrıyla her şeyi bir sebebe bağlamış. Ekiyoruz, biçiyoruz, tanzim ve tertip ediyoruz. Sünnetullah kanunlarına göre çalışıyoruz. Ama iş gören kudreti ezeliye Arkada ne var? Meleküt cephesi. İş gören o bilgisayarın arkasındaki yazılım programıdır. Eğer o yazılım programı olmasaydı o insan bilgisayar üzerinde hiçbir tasarruf yapamazdı. Bir müminle bir kafirin kainata bakış ufku nasıl? Bir Müslüman nasıl bakar? Bir kafir, bir ateist, dinsiz nasıl bakar? Mesela iki insan, biri Müslüman, biri kafir. Bir fabrikaya girdiler. Zine yaklaştırmak için ifade edelim. Mesela Fabrika diyelim ki şeker fabrikası. Şimdi birinci adama soruyorsun. Ne görüyorsun burada? Anlat. Diyor ki gördüğüm belli. Buradan pancar giriyor. Öbür taraftan şeker çıkıyor. Şekeri kim yaptı? Fabrika. Sistem kurulmuş. Hepsi birbiriyle alakadar. Sebepler tahtında pancar giriyor. Şeker çıkıyor mahareti, üretimi, emeği, hikmeti, gayreti, maslahatı görmeyen bir kafa, bir göz, bir anlayış. Pancar girdi, şeker çıktı. İşte bu bakış ateist bir insanın, kafir bir insanın bakışı. Peki müminin bakışı nasıl? Mümin diyor ki, dur yani. Tamam. Cenab-ı Hak her şeyi bir sebebe bağlamış. Ama şu fabrikaya bakın. Bu fabrika bir tesis, bir imarathane kurulmuş. Burada mimarlık var mühendislik var, teknoloji var, kimya ilmi var. Mahsata mutabık eşyanın tanzim ve tertibi var. Ve gaye matuf ham maddenin mamul hale gelmesi var. Bu tesis kendi kendine olmaz. Bu imalatı, bu fabrikayı tesis eden, tekmil eden, tertip eden, teşkil eden fabrika sahibi, alim ve muktedir birisi var ki o tanzim etmiş. Fabrikayı çıkartıp yerine kainatı koyduğumuz zaman kainat o şeker fabrikasından bin derece, yüz bin derece daha dakik, daha müzeyyen, daha mükemmel, daha vası. Cenab-ı Hak sebepleri halk etmiş. Hallaket ilahiyen tecellisinde sebepler çalışıyor. Ama sebepler ne? Müessir ve muktedir değil. Kayyumiyet noktasından bakınca, şimdi o adam ateist bir insan diyor ki tamam buradan pancar girdi, öbür taraftan şeker çıktı. Ama fabrikanın çalışan fabrikanın kayyum değerine elektrik. Şarteli çektiğin zaman, düğmeye bastığın zaman fabrika durur. Demek o fabrikanın tesisi, tekmili, ürünün netice vermesi o fabrikanın sahibini, maharetini, ilmini, ilmi rüsuhiyetini ortaya koyuyor. O fabrikanın çarkları bir sebep. Güç ve kuvvet çarklarda değil, fabrikanın tanziminde değil fabrikanın arkasında kayyum değer olan elektrikte. De. Aynı bu misal gibi. Demek ki, kainatta Cenab-ı Hak sebepleri yaratmış. Bir çocuğun doğması için anne lazım, baba lazım. Bunlar sebep ama kayyum değer. Nasıl ki o fabrikanın içerisinde elektriği kestiğiniz zaman fabrika duruyorsa işte Cenab-ı Allah'ın kudreti eşyanın meleküt cephesinde tasarruf ediyor. Melekül ciheti noktasından bakınca Allah'ın kudreti en latif, en has bir nur ve bütün nurların nuru olduğundan eşyanın mahiyetleri, hakikatleri ve melekiyet cepheleri şeffaf olduğundan dolayı teşehhusatın renkleri, çirkinlikleri ona karışmaz o cihet vasıtasız Cenab-ı Hakk'a mütevecihtir. Onda sebepler, sebeplerin zincirlenme devamı yoktur. Hiçbir mani müdahale edemez. Ustadın tabiriyle demek kudret elektrik misalinden hakikate yaklaşırsak kudret ilahiye zatiye ve eşyanın melekü cephesine taluk etmiş olduğundan dolayı ustadın tabiriyle zerre güneşe kardeş olur. Demek melekut cephesinden bakınca Cenab-ı Hakk'ın kudretine nispeten küçükle büyüğün, azla çoğun, zerreyle güneşin farkı yoktur ve selam.